Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere şöyle güzel bir model göstereceğim. Oldukça güzel, şık bir model. Biraz ağırdır ama arkadaşlar e, insan yaparken inan ki çok güzel, insanın severekten yapıyor. Benim modellerim hep böyle ağır. İsteseniz sürekli bu modellerden hani çeşit çeşitini gösteririm size. Evet arkadaşlar, şimdi yapılışına başlayacağım. Önce e, şu alt köprüyü yapacağım. Şöyle göstereyim. Önceden bir göl yaptım, hazırladım sizlere. Tekrar e, aşama aşama yapıp size gösteririm inşallah. Evet, başlayalım arkadaşlar. İğnemi batırdım. Bir zürafa e, yaptım. O zürafanın tekrar yanında bir tane pırpır yapacağım. Tekrar küçük bir zürafa yapıyorum arkadaşlar. İğnemi batırdığım yere tekrar battım. Ve e, bir pırpır yaptım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tekrar bir küçük zürafa yapıyorum. E, batırdığım yere tekrar iğnemi batırıyorum. Orada tekrar bir pırpır yapıyorum. Evet arkadaşlar, şu e, pırpırların üzerinde zürafalarımı çekeceğim. Şu e, da modeline gelene kadar bir sıra e, zürafa yapacağım. O bir sıra zürafadan sonra bu sefer modelimin yapılışına başlayacağım.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuraya gelene kadar aynı şekilde devam ediyorum. Evet, zürafalarımı bitirdim arkadaşlar. Ee, şimdi şu dağ e, modelinin aralarında e, sekiz tane zürafa bırakacağım. Şu modelin gelmesi için sekiz tane zürafa bırakacağım. İki, iki dağın arasındaki zürafalar sekiz tane olacak. Şimdi sayayım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncuya batırdım arkadaşlar. Ben göremiyorum. Dokuzuncuya batırdım arkadaşlar. Şimdi e, zürafalarımı yapacağım. on beş tane zürafa olacak. Dağın altındaki o e, alt zürafalar on beş tane olacak. iki, üç, dört, beş. beş tane zürafa çektim arkadaşlar. Ee, şu dağın ortasındaki şu küçük kirpiler için şöyle bir şey yapacağım. Aralarında iki tane zürafa bırakacağım. bir, iki bırakıyorum. Üçüncüye batırıyorum. Şu köprüyü az bol bırakıyorum. Tekrar bir, iki, üçe batırıyorum. Tekrar biraz bol bırakıyorum. Sanki biraz sıkı oldu. Bu yanda tekrar beş tane zürafa yapacağım arkadaşlar. Başa kadar geldim arkadaşlar. Şimdi bu e, yanında biraz şey e, bir pırpır yapacağım. Şu yanlarda eksiliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere.
Şu ortadaki bıraktığım ipin içinde bir tane zürafa da bu ipin içinde yapıyorum arkadaşlar. Yanlarda eksildiği için e, bu ipin içinde bir tane zürafa yapmasam hem ortada eksiliyor, bu sefer hem yanda eksil, eksilince e, işlemi elde edemiyorsunuz. Aynı modeli ortaya çıkaramıyorsunuz. E, bu yanlarda eksildiği için buralarda tekrar birer tane art, artırsanız, bu ipin içinde yapsanız arkadaşlar, e, modeliniz güzel bir şekilde ortaya çıkar. Tekrar bu ipimi biraz bol bırakıyorum. Bunun içine bir tane zürafa yapıyorum tekrar. Tekrar şu başa gelene kadar e, zürafalarımı çekiyorum arkadaşlar. Şu ipin içine tekrar bir e, zürafa yapacağım arkadaşlar. İpimi buraya tutturuyorum. Bunun içine tekrar bir zürafa yapacağım. Şu başa kadar tekrar aynı e, şekilde zürafa yapıp bitireceğim. Yani dön, geri döneceğim. Başa geldim arkadaşlar. Döndüm, bir tane e, pırpır yaptım tekrar. Tekrar zürafalarımı yapıp şu ortaya gelene kadar o ipin içinde tekrar bir tane zürafa yapar yaparak diğer tarafa geçeceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Böyle bir ortaya gelişinizde birer tane zürafa bu iplerin içinde yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Evet sevgili hanımlar, şu ortaya kadar tekrar zürafalarımı çektim geldim. Artık şu e, pırpırları yapmayacağım. Şu ipleri yapmayacağım artık. Şuraya bir tane boncuk bırakacağım. Artık şurayı kapattım arkadaşlar. Artık şu iplerden yapmayacağım. Artık damın bitişine kadar sürekli zürafalar yapacağım. Şu ortadaki ipler artık yapılmayacak. Onlar dört sıra yapılıyor. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Bunlar dört tane olduktan sonra şu üstünü e, tekrar o iplerin içine birer zürafa e, yaparak e, ortada da bir tane boncuk bırakıyorsunuz. Tekrar diğer ipin içine bir tane zürafa yapıyorsunuz. O boncuğu bırakıyorsunuz artık o iplerin tepesini kapatmak için. Artık zürafalarla hani e, dağınızı yapıp bitireceksiniz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu boncuğun yanına bir tane zürafa yaptım. Tekrar boncuğun bu tarafına bir tane zürafa yapıyorum. Aynı şekilde zürafaları yapıp başa gelene kadar zürafalarımı yapacağım. E, dağımın yapılışı tamamlandı arkadaşlar. Şimdi e, şu ortadaki gül yapılışını size göstereyim. Şunu yapacağım şimdi. Bakın dağlarım şöyleydi. Şimdi bunun yapılışına başlayacağım. E, şu aralarda e, sekiz tane zürafaydı arkadaşlar. E, üç tane zürafa şu tarafta bırakacağım. üç tane şu tarafta, iki tane e, içine de geçireceğim şu şeyleri. Yaparken size göstereyim. bir, iki, üç. üç tane yanına bırakıyorum. Dördüncüye batırdım. Bakın sevgili hanımlar. Şu tarafta da bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batırıyorum. Şimdi tekrar şu taraftaki dördüncüye batırıyorum. Küçük bir köprü yaptım arkadaşlar. Tekrar ipimi şu tarafa geçirdim.
Şimdi şu e, uzun olan e, pırpırları yapacağım arkadaşlar. dokuz tane pırpırlarımdır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. Şunu şimdi e, şunlar yapılışına başlayacağım. dokuz tane yapacağım arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Birincisini yaptım. İkincisini yaptım. Şöyle şu şekilde e, dokuz tane yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu ortadaki zürafanın içine batırıyorsunuz. Pırpırlarınızı dokuz tane o zürafanın içinde yapıyorsunuz, biriktiriyorsunuz. <clears throat> Şöyle uzun pırpırlarımı da yaptım arkadaşlar. dokuz tane yaptım. Şu ortadaki zürafanın içinde dokuz tane pırpır yaptım. Şimdi şu yana tutturacağım arkadaşlar. Bir iki tane zürafa bırakıyorum. Üçüncüye batırıyorum. Oraya tutturacağım. Şöyle döneceğim arkadaşlar. Her bir pırpırın içinde e, birer tane zürafa yapacağım. Biraz zürafaların biraz e, bol olacak. Şöyle aralarındaki zürafalar biraz böyle bol olacak. Ki e, şu gölün duruşun güzel durması için. Şu zürafaların üstünde de, e, tekrar bir sıra zürafa gideceğim arkadaşlar. Bu zürafa da biraz bol olacak. Fazla sıkı yapmayacaksınız ki sizin şu e, yapacağınız model karışmasın diye. Üstteki zürafalar biraz bol olacak.
Şu zürafaların içinde arkadaşlar tek tek e, zürafaların içinde ikişer pırpır yapacaksınız. Her bir zürafanın içine ikişer pırpır, her bir zürafanın içine ikişer pırpır öyle. Şu pırpırlar bitmek üzeredir arkadaşlar. İpim de az kaldı, ipimi değiştirmem lazım. Evet, dediğim gibi arkadaşlar her bir e, zürafanın içinde birer e, pırpırları yapacaksınız. Şu pırpırları ikişer tane. Her bir zürafanın içine ikişer pırpır yapacaksın. Her bir zürafanın içine ikişer pırpır ta ki başa gelene kadar. Evet arkadaşlar, iki tane pırpır birleştiriyorsunuz. Şöyle iğnenin üstünüze üstüne geçiriyorsunuz. Birer tane zürafayla yapıyorsunuz arkadaşlar. İki tanesi e, şu başa gelene kadar iki tane bir yapıyorsunuz. Bak şöyle. Bir, iki. İğnemin üstüne aldım. Şöyle ipimi attım, çektim arkadaşlar. Şöyle. Onların tepelerindeki zürafalar da biraz geniş olacak. Fazla küçük zürafalar yapmayacaksınız arkadaşlar. Şu zürafalar gibi küçük yapmayacaksınız. Onlar biraz daha büyük.
Şöyle göstereyim. İki tane zürafamı iğnenin üstüne aldım. Bir kere de çektim. Bak şöyle. Bir kere de çektim. İkisini alıyorum ve bir kere de çekiyorum. Bir tane zürafa bırakıyorum. Bir tane bu pırpırlardan bırakıyorum arkadaşlar. İkincisine batırıyorum. Şöyle. Üstüne biraz sıra zürafa yapacağım. Başa gidene kadar arkadaşlar. O zürafayı da biraz bol bırakacaksınız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu başa gelene kadar zürafa yapacaksınız. Ama zürafalarınızı biraz bol bırakacaksınız. Evet sevgili hanımlar, şu e, pırpırların üstünde üç sıra zürafa yapacaksınız. Her üç sıra zürafanız da biraz bol olacak. Yani bol olması biraz hani elinize biraz gevşek durabilir ama siz ütülediğinizde gerçekten çok güzel bir e, model ortaya çıkıyor. Şimdi en son sıraya gelmişim arkadaşlar. En son zürafaya şöyle göstereyim size. İpimi şu zürafanın içine batırdım. Tekrar geri dönüyorum. Buraya batırıyorum. Bir tane boncuk geçiriyorum iğneme. Ve tekrar dönüyorum. Tekrar aynı zürafanın içine batırıyorum. Şöyle. O zürafanın içine batırdım arkadaşlar. Geri döndüm. Bu zürafanın içine tekrar batırıyorum. Bir tane boncuk iğnemin üstüne aldım arkadaşlar. Tekrar aynı zürafanın içine batırdım. Bakın arkadaşlar, tam net anlatayım size. Bakın şu zürafamın içine batırdım iğnemi. Şöyle göstereyim.
Bakın burada bir tane zürafa yaptım. Ee, şuraya batırmıştım. Geri dönüyorum. Tekrar bu zürafaya batırıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Tekrar aynı zürafanın içine batırıyorum. Pardon arkadaşlar, yanlışlık yaptım. Neyse, boncuğumu diğer tarafa geçiririm şimdi. Önce e, zürafamı buraya tutturacaktım. Kalktım boncuğu, boncuğu batırdım. Evet arkadaşlar, modelim bitti. Ee, inşallah beğenirsiniz. Beğenseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı da unutmayın. Ee, bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.